Şanlıurfalı def ustası Mustafa Yeşilkaya defin yapılışını ve özelliklerini Şanlıurfa altmış üç televizyonuna anlattı. Yeşilkaya açıklamasında şunları söyledi.
Defçilik, cılız deri, zayıf yani hayvanın derisinden olur. Yani hayvan eğer ki e, semizse yani e, tavlusa onun derisinden def olmaz. Çünkü onun içerisinde yağ oranı çoktur. Ha, cılız hayvanın derisinden def olur. O deri suya koyarız, yumuşatırız, e, ilaçlarız. Onun tüyünü atırız. Ondan sonra bir, bir tahtaya onu çakarız, gergiye vururuz. Ondan sonra def yaparız. Ha, defin kasnağını da Malatya'dan ekseri alırız. Mara, e, zaten bunlar hep e, rola şeklinde gelir. On, on rola şeklinde gelir. Biz onu işte e, küçük, büyük hangisi çıkarsa ona göre keseriz. Marangoza kestiririz. Ondan sonra e, elimizde geldiği kadar icabında böyle tertemiz etmişim. Duydun sesi. Şimdi def e, bir deftir. Arvani de vardı, az evvel sattık. İnce kasnak. Bir de büyük def var. Bir de zilsiz olana da bendir. Bendir yani e, Türk halk müziğinde, Türk sanat müziğinde çalınana da bendir diye geçiyor yani.